Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün arkadaşlar efsane bir saklambaç videosu karşınızda T K S daha fazla saklanmış arkadaşlar. Şu anda videomuza ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizler için tekrardan saklambaç çekiyorum. Yanımda da Talha var. Hoş geldin bakalım kanka da sen ne yaptın lan buraya? Manyak mısın oğlum?
Kanka bir an elim çok ağır bastı kanka bir anda ya.
Kanka sana hoş geldin diyorum. Niye cevap vermiyorsun?
Ha hoş bulduk kanka, duymadım.
Allah'ım yarabbim ya. Bu arada T K S'te sizlere şimdi bir şey göstereceğiz. Talha'yla eski haritamızı yeniden yapmaya başladık. Yani yeni haritamızı yani yeniden yapmaya başladık. Oldu mu kanka? Doğru doğru telaffuz edebildim mi?
Herhalde öyle bir şeyler oldu.
Ya herhalde doğru telaffuz edebildik. Bu arada bakın arkadaşlar, burada bayağı büyük bir yer var. Yani burayı şimdi dolduracağız T K S'si. Ama bu haritayı da yaptıktan sonra linki sizlerle de paylaşacağız yani. Çünkü çok fazla istiyorsunuz arkadaşlar. İki haritayı yan yana bir şekilde size link halinde vereceğiz. Sizler de burada arkadaşlarınızla oyun oynayabilirsiniz T K S'si. O yüzden şu anda videomuzu izleyen herkes videomuza beğeni atsın ve kanalımıza abone olup bildirimleri açsın. Hadi bakalım gücünüzü gösterin. Kanka ben o zaman saklanmaya gidiyorum.
Sen git kanka. Bu harita daha güzel bence bana kalırsa.
Tamamdır. Efendim? Hangisi?
Bu harita daha güzel gibi. Yeni yapacağımız harita.
Yani bakacağız arkadaşlar, yani şu an daha sadece temelini attık, etrafını şey yaptık, içinde dolduracağız. Dediğim gibi yani T K S sizler de yeni izleyiciysiniz. Şu anda videomuzu benim kanalıma abone olmayı açmayın. Çünkü yakın zamanda bu haritanın linkini sizlerle paylaşacağız. Hadi bakalım. Şimdi ben nereye saklansam? Bu Talha beni nerede bulamaz? Allah, bir dakika kanka ya. Brightness'ı yükselteyim.
Ne oldu kanka?
Tamam, brightness'ı yükselttim çünkü ben oyun ayarlarından şeyi kapamıştım.
Ha,
Tamam gel kanka.
geliyorum kanka.
Gel bakalım, acaba beni bulabilecek misin? Çünkü ben süngerde Kanka ben süngerde çok iyi kamuflaj oluyorum biliyor musun?
Ulan Game Mode birdeymişim kanka. <chuckles> Sünger yani güzel de ne bileyim. Kaan dedi çekelim süng şey diye, sünger diye. Ben de olur dedim.
Ya benim benim zekam arkadaşlar, benim o efsane zekam bir şeyleri yani yine el attı.
Bakalım. Fışkırıyor ya. Beyin fışkırıyor.
<laughs> Fışkırıyor. Hop. Şunu atalım.
Aa. İstememiştim ama sen kaşındın. Bir daha at.
Atmam. Yerin dibine girdin diye attım zaten.
Hadi hadi. Ben yerin dibine girmedim ki.
Yerin dibine girmiştin.
Oğlum yükseklerdeyim yine ben.
Ya <laughs>
Anladık. <chuckles> Sen neredesin?
Haritadayım.
Aha. Sesi gelmiyor ama patladığının sesi geliyor. Nasıl oluyor?
Sesi gelmiyor, patladığının sesi geliyor. Ne diyorsun lan?
Kanka ben de anlamadım. Boş ver, takma orayı.
Sesi gelmeyip patlamanın sesi geliyor filan. Anlamadım harbi. Enteresan bir şeyler söyledi ta. Talha?
Neredesin? Efendim?
Tepeye mi çıkıyorsun?
Yo.
Çıkıyorsun çıkıyorsun.
Yok bu oğlum.
Çıktın sen, çıktın tepeye çıktın. Lan nasıl? Nasıl abi, nasıl?
<laughs> Sen nasıl görmedin beni orada?
Nerede görmedim?
Şimdi arkadaşlar, Kaan videoyu attıktan sonra ben videolara tekrar izliyorum.
Ne? Ya kanka ya, bu vallahi ayıp ediyorsun ya.
Dün de aynısını yapmışsın.
Abi öyle öyle ta kanka onu yapma ya işte.
Dün de aynısını yaptın değil mi?
Öyle şey yapma kanka ya. Gel şimdi Talha'yı aramaya doğru çıkalım, acaba nereye saklandı ya. Bakalım arkadaşlar. Şimdi sol taraftan aramaya başlayalım. Buralarda bir yerlerde olabilir bu çocuk. Ben öyle inanıyorum.
Kanka ben bir şey diyebilir miyim?
Hayır.
Havai fişek almayı unuttum ben.
Ya o kanka ya. O zaman nerede o soğuk sıcak diyeceksin bana.
Niye?
Evet. Hava fişek almayı unuttuysan öyle yapacaksın.
Ya ben şimdi sana neyle vuracağım?
Ne yapayım oğlum? Hem havai hem havai kalmıyor hem neyle vuracağım.
Kılıçla vurayım o zaman. Sıcaktın az önce. Sıcaktın az önce.
E, sıcaktın niye gittikten sonra diyorsun sıcaksın diye?
Ama sıcaktın, ne diyeyim.
Gittikten sonra diyor ya.
Şu an soğuksun.
O zaman ben senin bir ismini açayım bakayım neredesin?
Şu an sıcaksın.
Tamam ben ismini açtım senin be.
Oo, soğuksun şu an.
Ben senin ismini açtım bu arada.
Tamam. Yapacak bir şey yok o zaman kanka, ne diyeyim.
Bir şey olmaz herhalde, çok sıkıntı olur mu?
Ne? Yok yok ya, hiçbir şey olmaz.
Harbi diyorum lan, bir sıkıntı olacaksa kapayım.
Ciddi diyorum ya, hiçbir sıkıntı yok.
Ka F üç A çalışıyor mu lan? Yok. <laughs>
Kaldı mı lan F üçe?
Ya burada bir yerlerdesin büyük ihtimal.
Ee, neredeyim?
Kaan burada, buraya niye girilmiyor ya? Bir de bak kapıyı üstüme kapıyor ya. Bir de kapıyı, bir de kapıyı üstüme kapıyor ya.
Kanka ben sana bir şey diyebilir miyim? Sen niye direkt vurarak giriyorsun böyle?
Abi kapıyı üstüme kapamışsın çünkü, anlıyorum.
Abi sen var ya harbi dümencisin ha.
Kanka kapıyı üstüme kapamışsın.
Kapı ne oluyor lan? Oğlum bir sesler geldi, korktum lan.
Pre Prefire attım. Prefire'la çıktım.
Ha, Prefire. C S mi oynuyoruz oğlum?
Tabii. Hadi ben gidiyorum.
Evet.
İsmimi kapatır mısın?
Kapattım.
Yemin et.
Evet. Şu an sağa gidiyorsun.
Yemin et. Yemin et. İsmimi bu arada açmışsın sen ha.
Yok, ciddi diyorum, kapa.
Yok açmışsın.
Şu an ters psikoloji olsun diye şeye gidiyorsundur, sola gidiyorsundur büyük ihtimal.
İsmimi açtın sen benim bu arada.
Öyle bir şey yok bu arada.
Gel.
Geldim.
Bu arada kanka geçen videoda herkes senin ismini açtığını düşünmüştü.
Ya kanka normal.
Niye normal oğlum? Herkes senin ismini açtığını düşündü. Ben demiştim hani inananlar yorumlarda şey yapsın dedim. Herkes de inanmış bana.
Ben zaten bu hayatı <laughs> şans eseri yaşıyorum. Hop bakayım, şurada mısın? Neredesin?
Aa T P'lendin yukarıya. Değil mi?
Yo.
T P'lendin.
Alakası bile yok.
Vallahi T P'lenmişsin bu arada.
Bir havai fişek.
Vavşek mi?
Evet. Aha. Bir daha.
İsmini göremiyorum.
Niye?
Bilmem niye. Neredesin?
Neredesin?
Sen neredesin?
Ulan bu sefer de <laughs> çubukla havai fişek aldım.
Sandığın içinde mi bakıyorsun? Hayır.
Yok, çubukla havai fişek aldım bu sefer de.
Sa sandığın içinde mi beni arıyorsun kanka?
<laughs> Yok kanka, şeyi bıraktım, çubuğu bıraktım.
Ya sandığın içinde beni arıyor adam.
Neredesin?
Kanka haritadayım.
Bir daha at. Bir daha at.
Bir daha mı atayım?
Bir daha at. Aha.
Kanka?
Neredesin? Kanka neredesin abi?
Abi sen neredesin? Heh gördüm seni.
Neredesin? Bir daha at.
Sen şu an yukarıya çıkıyorsun.
Alakası bile yok. Abi nerede patlıyor kanka bu?
Ya sen hile yapıyorsun bu arada.
Lan ne hilesi, ne yaptım yine?
Ya sıfır şaka.
Kanka.
Bir daha at.
Atmam, ismini göremiyorum.
At at. At at.
İsmini gör, vallahi atmam. İsmini görmüyorum. Niye atayım?
Tamam şimdi at.
Yine atmam.
At at.
Atmam.
Ya kanka trollüyorsun ya.
Kanka çok yakınım.
Geçen videoda da aynısını yaptın ya.
Ya ne yaptım?
Bırak şu işleri ya.
Ne yaptım?
Ya be hadi ya.
Ya. <laughs>
Ya be hadi. Ya bırak şu işleri kanka.
Lan ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
Bir daha at.
<laughs> Ya ne yapıyorsun? Ya yürü git, öyle bir şey mi var? Ben buraya gizli geçit yaptım ya. T P atıyor ya.
Kanka bu ne? Ya kanka bu yani bu yapılmaz kanka ya, bırak şu işleri kanka ya.
Kanka bu, burası zaten vardı. Burası zaten vardı. Vardı.
Of.
<laughs> Abi zaten vardı buraya.
Ya hep aynısını yapıyorsun kanka. Gel şimdi bul beni hadi. Gel bakayım nasıl bulacaksın, çok merak ediyorum.
Sen bana T P atma oğlum, hile yaptın.
Aha aynen.
Kanka.
Sabaha kadar da arasam bulamam zaten ben seni orada yani, anladın mı?
Ama ben çıkacaktım ki oradan ya.
Ha, senin çıkmanı bekleyeceğim ben de.
Kanka bekle. Allah Allah.
Kaan ne zaman çıkacak acaba?
<laughs> Bu arada T K S yorumlarda lütfen yani hileci Talha yazarsınız. Beni çok sevindirmiş olursunuz yani. Adam hile yapıyor ya. Adam hi adam hileyi açmış geliyor beni öyle buluyor.
Aynen kanka.
Vallahi ben de mi sana T P atayım şimdi dost, ne yapayım yahu? He?
At.
Atayım mı?
Atma.
Yok dost, atmam ben zaten senin gibi senin gibi hileci.
Sen, sen trollüyorsun kanka.
Ben hileci değilim aga senin gibi. Yanlış anlamazsan sevinirim.
Aha aynen kanka. Aha aynen aynen.
Sen hile yaptın aga.
Tabii canım.
Yaptın, yalansa yalan de.
Tamam şimdi bul beni ya. Hadi bakayım bul beni.
Yaptın oğlum, hile yaptın ama ya.
Tamam bul hadi beni kanka.
Artık bul beni ya, bul beni. Nasıl bulurum ben senin gibi ağlamam ya. At havai fişek at.
Hadi bul beni.
Havai fişek at. Görünmedi attın.
Attım.
Abi dışarıya nasıl çıkacağım ki ben ya? Şurayı kır ya.
Ben dışarıda değilim ki.
Neredesin?
Neredeyim?
Bilmem. Ama bak kanka, yerin altına girdiysen harbi olacak şey değil yani o.
Yok ben yerin altında ne işim var oğlum benim?
Niye? Neredesin?
Ne yapacağım oğlum yerin altında?
Kanka. Yemin ederim sen bir de Game Mode bire geçmişsin ya.
Ne alakası var kanka?
Yerin dibini kazdın aga, yemin ederim sesini duydum ya.
Alakası bile yok kanka, saçmalama.
Ya e,
Ya bırak şu işleri kanka.
yerin dibinden çıktın.
Ya he he aynen kanka.
Yerin dibinden çıktın. Ya hileci, hileci.
Ya kanka böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey olamaz.
Hileci.
Böyle bir şey olamaz.
Hileci yerin dibinden çıktı.
Böyle bir şey yok. İ- Alakam bile yoktu. Ben neredeydim göstereyim mi sana?
Ya Tala, Tala diyor sen hayır, buna, buna kimse karar vermeyecek.
Gel. Gel gel.
Buna kim karar verecek? İzleyiciler karar verecek.
Ben ben buradaydım bak.
Buna buna ben gelmiyorum.
Ben buradaydım.
Ben gelmiyorum. Gelmem ki ben. Buna izleyiciler karar verecek.
Hı hı, aynen.
Kanka ne izleyiciler karar verecek. Girmişsin yerin dibini ya.
Kanka hile yaptın. Hile yaptın kanka.
Like ya.
Ya.
Oğlum tamam lan, sen kazanmış ol bari bunda. <laughs> Hadi lan gidiyoruz saklanmaya. Bak T P atmak yok. Sen de bir kere T P attın, ben de bir kere T P attım, bitti.
Hı hı, aynen.
Vallahi T P atmak yok artık. Yeter ya.
Tamam hadi gel.
Yeter. Dur bir dakika, gelme gelme.
Hemen gel diyorum. Ben gidiyorum. Ben geliyorum.
Hayır.
üç, iki, bir geldim.
Okey gel.
Hop. Şimdi.
Heh.
Soğuk sıcak.
Ne alaka oğlum, ben benim hava şeyim var.
Ben, ben yaptım oğlum sana, Allah Allah.
Benim hava şeyim var. Sen de hava fişek alsaydın post.
Post.
Efendim.
Ya yaptığın haritaya bak ya.
Lan ne on numara harita.
Ya nesi on numara kanka.
Vallahi müthiş.
Girdiğim yerden çıkamıyorum anasını satayım.
Abi girme o zaman. Anladın.
Allah Allah.
Talha bir saniye ama bir saniye, oyun oyunum oyunum bozuldu.
Ne oldu?
Oyunum bozuldu kanka, oyunum bozuldu.
Benim suçum mu kanka bu?
Oyunum bozuldu ya.
Tamam da benim suçum mu bu?
Ama oyunum bozuldu.
Ben mi bozdum?
Ya sus ya, vallahi sus ya. Of T K'si.
Ben mi bozdum kanka?
Adam yemin ederim gidiyor oyunumu bozuyor. Hile yaparak oyunumu bozuyor. Sonra diyor ben mi bozdum diyor.
Hile yaparak.
Abi hile yaptın.
<laughs>
Yalansa yalan de. Yalan mı?
Burada yeni haritayı biraz yaptım da neyse.
Hani nerede?
Allah belan.
Lan! Lan aynen, vardı yeni haritaya bakın.
Refleks.
Birazcık daha değişti böyle. Aniden bir anda değişti böyle yeni haritada. Sizler de yani bu haritada oynamak istiyorsanız arkadaşlar şu an videoda benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.